Bak hele. Her hafta olduğu gibi bugün de pazara gittik ama yağmura yakalandık. Annemle ben pazarları çok seviyorum. Elimizden geldiği kadar tüm pazarlara gitmeye çalışıyor. Hatta bugün pazarın en güzel meyvesini aldım. Çağla. Çağlamızı yedikten sonra aldığımız zebzelerle beraber bugün tepside tavuk yapıyor. Hem de erpilicine. Erpilicimiz de kuru oğlum. Pişmesi güzel, yemesi lezzetli. Onun için annem dedi ki ben size bir tarif vereyim, tadı damağınızda kalsın. Bir daha da bu tadı unutamayın dedi. Bir yanda baharatlarımız, bir yanda sütümüz, bir yanda domatesimiz, bir yanda biberimiz. Aman ha, patatesten soğanı da unutmayak. Hele hele de Şaban Ağa'nın en sevdiği sarımsak. Biliyorsunuz sarımsak da antibiyotik. Bu sefer sebzeleri aldım biresiye doğramadık. Soğanı en alta, üstüne patates, üstüne kırmızı biber, üstüne domates, üstüne de sarımsak. En üstüne de ne örüyor? Tavuğumuzu diziyor. Siz bu verdiğimiz tarifi kesinlikle deneyin. Bir de böyle yiyin bu tavuğu. Bu arada annem çiçekleri çok sevdiği için tavuğun üstüne biberlerine çiçek deseni bile yaptı. Aldık elimize tepside kanadımızı, verdik fırınımıza, pişmesini bekledik. O pişerken ben de dedim şu evleri bir süpüreyim. Salonuydu, koltuğuydu, halıydı, kilimiydi derken her yeri süpürdüm. Onun için ben bir iş yaparken hayatta erinmem. Oo, tavuğumuz pişmiş, sıra gurmemizde.
Nurhan Hanım, er pilicin kanadı budu pişer, yemesi şabana düşer. Elinize kolunuza sağlık.
Oo Şaban'a afiyet olsun hadi. Ye. Ye. Sağ ol.
Çok güzel.